Ay. Ay aman. Ay ay ay. Ay öldüm öldüm öldüm. Ay öldüm bitti.
Ay.
Of.
Ay ay ay. Ay otur anneciğim şuraya.
Oh. Oh.
Temizlik bitti diye sevinmeyin öyle hemen. Daha sırada yemek var, çamaşır var. Hadi bakayım hadi. Boş duran Allah sevmezmiş. E hadi. E hadi gitsenize.
Neyse anne, çamaşırları çamaşır makinesinde yıkayacağız. Fazla yorulmayız.
Ay öldüm bittim. Ay canım çıktı vallahi. Ay. Ay of.
Şunu kalk.
Of of of.
Değil mi?
Of of of. Ay bittim bittim bittim. Of. Of.
Yapma anne, yapma.
Of. Of bittim. Ay perişan.
Ay eskiden çamaşır makinesi mi vardı canım? Durun bakalım size ben birazcık nostalji yaşatayım.
Çamaşır makinesi bozuk galiba. Uğraştık uğraştık bir türlü çalıştıramadık.
Hiç dert değil canım. Banyoda leğen var. Getirir salonda yıkarsınız.
Aa, ne? Aa, aa, ama bu çok saçma.
Bana bakın lan. Bak tepeme attırmayın beni. İkinizin de eline çamaşırları veririm. En yakın dereye yollarım Allah'ıma. Derede yıkarsınız çamaşırları. Hadi bakayım marş marş.
Yürü. Sersem kafa sersem sersem. Yürü yürü.
Dikkat dikkat! Ruhsar sihiri nedeniyle sularımız bir süre için akışına ara vermiştir.
Tüh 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 tüh. Hay Allah, şansa bak. Sular kesilmiş.
Banyoda su kalmamış.
Eh artık sonra yıkarız.
Hayır canım. Sonra değil, şimdi yıkayacaksınız.
İyi ama anlamadın galiba canım. Sular kesik dedik. Kesik.
O halde gider dışarıdan bir çeşme bulursunuz. Kovaları doldurur getirirsiniz.
Ay Melek kızım, herhalde şaka yapıyorsun yani. Böyle bir şey mümkün değil.
Eh, vallahi siz bilirsiniz. Siz böyle bir şey mümkün yapmazsanız e, benim de Mazhar'a bir şeyler anlatmam mümkün hale gelebilir.
Anlaşıldı, gidip su bulalım bari. Yürü, yürü.
Canım çıksın.
Ay benim. Ay bacaklar. Ay ay ay. Ay aman. Ay vallahi geberiyorum. Ay ölüyorum ölüyorum.
Ay tamam hadi otur otur da dinlenelim azıcık.
Ay öldüm. Ay aman aman aman.
Otur anneciğim otur.
Ah ay bitti.
Otur. Ay.
Ay bitti bitti.
Oh.
Oo.
Ay.
Oo.
Oo, oo.
Ay. Ay.
Önce yemeği yaptınız mı bakalım ha?
Ay ay! Ne biçim insansın sen ya? Aa, hiç vicdanın yok mu senin? Bırak da biraz dinlenelim.
Tabii, neden olmasın? Siz şurada oturup dinlenirken ben de sevgili kocam Mazhar'a telefon açıp bir takım gerçekleri açıklayayım bari ha? Ne dersiniz?
E, e, tamam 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 tamam. Hadi kızım kalk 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 kalk. Kalk yemeği de yapalım bari. Ay yürü yürü hadi.
Yolacağım bu cadıyı ben.
Hop hop hop! Ne yemek yapacağınızı sordunuz mu bana? Ha?
Ne arzu edersiniz, ne yemeği yapalım?
Canım pirinç şiş istiyor.
Pirinç şiş mi? <laughs> Herhalde piliç şiş demek istedin canım.
Yo, ben ne istediğimi çok iyi biliyorum. Pirinçleri tek tek şişe geçirip kömür ateşinde kızartacaksınız.
Hmm.
Eh, en azından yapmayı deneriz. Yürü.
Ee, yanına da limonsuz limonata istiyorum.
Limonsuz limonata mı?
Evet.
Hey be, menüye bak aslanım melek.
Aa, yarına da imam ayıldı istiyorum.
İmam ayıldı mı? Yani biz İmam bayıldıyı biliyoruz da İmam ayıldı hiç duymamıştım. E, başka bir emriniz var mıydı?
Uzun etme lan. İmam bayılıyorsa ayılır da. Senden bayılmışın değil, ayılmışını istiyorum. Hadi marş marş. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.